Değerli Nesine.com üyeleri, herkese merhaba. Yine günün kazandırması muhtemel 4 maçıyla karşınızdayız. 101 kodlu Nice Montpellier maçıyla hemen başlayalım. Nice iyi bir sezon geçiriyor kadro kalitesi ölçüsünde. Ancak son haftalarda ciddi bir formsuzluk içinde olduklarını söyleyebiliriz. Ligde son 4 haftadır kazanamıyorlar. Galibiyet yüzü göremeyen bir takım. Fakat takımın başında bu ligin tecrübeli isimlerinden, daha önceden Lyon'dan hatırladığımız Claude Puel çalıştırıyor ki çok tecrübeli bir teknik adam. Ben Nice'in bu başarısındaki en önemli etkenin de Puel olduğunu düşünüyorum. İyi bir kadrosu var. Bu 4-5 maçlık kötü gidişin acısını bence bu hafta çıkarırlar Montpellier'e karşısında. Çünkü Montpellier hedefsiz bir takım. Bence Nice çıkışına kaldığı yerden bu karşılaşmayla birlikte devam eder. 1.95 gibi iyi bir oranı var Nice'in. Benim kuponuma dahil ettiğim ilk karşılaşma Nice maçı olacak. İkinci karşılaşma Bundesliga'dan 102 kodlu Schalke Hoffenheim karşılaşması. Schalke'de ligin en istikrarsız takımlarından biri. Bir hafta çok iyi oynuyorlar. Ertesi hafta oldukça kötü bir sonuç alıyorlar. Yani aslında iddaa açısından çok güvenilebilecek bir takım değil esasında Schalke. Ama ben bu karşılaşmada Hoffenheim maçında Schalke'ye güveniyorum. Çünkü ilk 6 iddiasını sürdürebilmek için bu karşılaşma Schalke adına tam bir final niteliğini taşıyor. Bence Schalke ayağına gelen bu fırsatı tepmeyecektir ve kazanacaktır. 1.50'lik oranıyla Schalke galibiyetini öneriyorum. 164 kodlu St. Pauli Karlsruhe karşılaşması. Kuponuma dahil ettiğim 3. maç. İlk 3'e girmek istiyor St. Pauli. Bielefeld beraberliğiyle, geçtiğimiz haftaki Bielefeld beraberliğiyle aslında önemli bir fırsat da teptiler. Deplasman performansını aslında arttırabilse St. Pauli daha üst sıralarda olabilir. Ama yine de Karlsruhe önünde ben özellikle iç sahada çok ciddi bir taraftar desteğini arkasına alıyor St. Pauli. Bu taraftar desteğiyle birlikte kazanacağını düşünüyorum. 2.10 gibi çok iyi bir oranı var. St. Pauli galibiyetine güveniyorum. Ve son olarak 173 kodlu Dijon Red Star mücadelesi. Fransa 2. Liginden bu karşılaşma. Red Star 30 puanda ve eğer bu maçı kaybederse belki matematiksel olarak değil ama en azından psikolojik olarak ilk iki takım arasına girme şansını büyük ölçüde kaybedecek. O nedenle ben Dijon'un bu karşılaşmada genellikle kapalı savunmalara karşı oynayan Dijon'un Red Star'ın açık futbol oynayacağını düşünerek Dijon galibiyetine güveniyorum ve 1.65'lik oranıyla Dijon galibiyetini öneriyorum. Evet, bugün sizler için 4 maç belirledik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.